Tebdil-i kıyafet İstanbul'u teftiş etmeye çıkan Sultan II. Mahmud'un yolu bir kahvehaneye düşer. Müşteriler bu kahvehanenin sahibine Tıkandı Baba diye seslenmektedir. Padişah bunu garipser ve merak edip sorar: Bu Tıkandı Baba namı nereden gelmektedir? Tıkandı Baba uzun hikayesini padişaha anlatmaya başlar. Bundan yıllar yıllar önce bir rüya gördüm. Rüyada havuzun başında toplanmış bir kalabalık vardı. Kalabalığa doğru ilerledim. Herkesin gürül gürül akan bir çeşmesi vardı. Merak edip sordum. Benim çeşmem nerededir? Kalabalık bana bir çeşme gösterdi. Çeşmeye doğru ilerledim. İnce ince akan bir suyun olduğu bir çeşmeydi bu. Yanımda bulduğum bir ağaç parçasını aldım ve çeşmenin oluğuna soktum. Benimki de diğer çeşmeler gibi gürül gürül aksın istemiştim. Çeşmeyi açmaya çalışırken almış olduğum ağaç dalı çeşmenin oluğunda kırıldı. Önceden ince ince akmaya devam eden o çeşme artık damla damla su damlatıyordu. Dedim ki az önceki gibi ince ince su akıtsın bari dedim. Ağaç dalıyla iyice zorladım ve önceden damla damla damlayan o su artık hiç damlamaz olmuştu. O çeşme tamamen tıkanmıştı. Ben daha fazla uğraşmaya devam ederken bir Hızır göründü. Ve o Hızır dedi ki, Tıkandı baba, tıkandı artık, uğraşma dedi. O gün bugündür benim namım Tıkandı Baba olarak kaldı. Hangi dala elimi attıysam o dal parçası elimde kaldı.
Padişah Sultan II. Mahmut Tıkandı Baba'nın haline üzülür ve sarayına giderken adamlarına emir verir. Der ki bir tepsi baklava ayarlayın ve Tıkandı Baba'ya götürün. Bu baklavanın dilimlerinin altına altınları koyun ve Tıkandı Baba'ya verin. Diğer gün padişahın adamları Tıkandı Baba'ya söylendiği gibi bir tepsi baklavayı götürür. Tıkandı Baba bu duruma çok sevinir ve baklavayı alır. Ancak Tıkandı Baba, viran olası hanede evladı iyal var. Çoluk çocuk aç bir aç bekleşirler. En iyisi ben bu tepsiyi satayım der. Ve bir baklava tepsisini pazarda bulduğu bir kişiye satar. Daha sonra Tıkandı Baba'nın durumunu soran padişah, Tıkandı Baba'nın yine aynı şekilde kahvehanede devam ettiğini öğrenince adamlarına bir ay boyunca Tıkandı Baba'ya aynı şekilde her baklava diliminin altına bir altın koyarak götürün der. Bir ay boyunca padişahın adamları her gün, her akşam bir tepsi baklavayı Tıkandı Baba'ya götürür. Tıkandı Baba önceki yapmış olduğu gibi çocuklarının ihtiyaçlarını gidermek için bir tepsi baklavayı her gün satar ve evine o şekilde gider. Bir ay sonunda padişah merak edip adamlarına tekrar sorar. Durumun değişmediğini öğrenince padişah bu sefer tebdili kıyafet yerine normal padişah kıyafetlerini giyerek kahvaneye gider ve Tıkandı Baba'ya çağırır. Tıkandı Baba'ya, "Tıkandı Baba, sana her gün bir ay boyunca baklava tepsisi gelmedi mi?" Geldi padişahım. Sen o tepsileri ne yaptın diye sorar. Tıkandı Baba der ki, padişahım, ben o tepsileri çocuklarımın ihtiyacı olduğu için sattım der. Padişah merhametlidir. Dayanamaz. Tıkandı Baba'ya senle birlikte sarayıma gidelim der. Tıkandı Baba ile saraya giden padişah hazine odasının kapısını açtırır. Ve hazine odasının kapısı açıldığında der ki, şurada görmüş olduğun küreği al ve istediğin kadar küreğin aldığı bütün altınlar senindir der.
Tıkandı Baba heyecanlanır. Küreyi düz tutacağı yerde ters tutmuştur. Küreyi daldırır ama kaldırdığında sadece düşmek üzere olan bir altın gözükmektedir. Durumu gören padişah, "Senin burada nasibin yok baba" der ve adamlarını çağırır. Der ki, tez bu adamı Mahmut Paşa'ya götürün ve Mahmut Paşa da eline bir taş alsın. Taşı istediği yere fırlatabilir ve fırlattığı alan kadar o alanı, o toprağı Tıkandı Baba'ya verin der. Tıkandı Baba padişahın bu merhametinden dolayı tekrardan sevinmiştir ve adamlarıyla birlikte Mahmut Paşa'ya gider. Mahmut Paşa da heyecandan eline bir taş alır, büyük bir taştır ve taşı kaldırır. Heyecandan olsa gerek taşı atacağım derken taş kafasına düşer. Ve Tıkandı Baba oracıkta ölür. Adamlarına durumu soran padişah durumu öğrenince şu cümleyi söyler: Vermeyince mabut, neylesin Mahmud.